Tersten şu an.
Adayı da böyle tersten tersten takılıyorum böyle. Ben dedim işte annesi de böyle şey demiş oldu. Mert Bey kahvaltıya bekleriz bir gün falan. Yok dedim, ben dedim size kahvaltıya gelmeyeceğim dedim. Ada evde yokken geleceğim kahvaltıya falan dedim. Daha üçüncü günü ya. Setin bana böyle yaptı. Seni çözdüm dedi dostum dedi. Sen istediğin bir şeyin dedi önce tersini söylüyorsun.
Yok artık.
Aslında bizim eve gelmek ve benimle kahvaltı yapmayı çok istiyorsun dedi.
Öyle mi dedi?
Dedim hayatındaki kadınlar bunu çözemedi. Sen dedim bunu üçüncü günde çözemezsin 8 yaşında. Pislik hemen çözdü. Sen çok istediğin bir şeyin önce tersini söylüyorsun dostum dedi.
İnanılmaz.
Seni yakaladım dedi. Üçüncü gün ya, 8 yaşında bu.
Lafa bak dostum, seni yakaladım falan.
Tabii tabii seni yakaladım dedi.
İnanın.
Sen çok istediğin şeylerin tersini söylüyorsun dedi. Onunla çalışmak çok keyifliydi.
Ben hayatta kadınlar çözemem.
Çok çalıştı bir de çocuk gece gündüz kaç gün. Hani biz çok az gün gittik sete ama o inanılmaz.
Evet.
Ama şimdikiler, sen kendi çocuklarından da biliyorsun.
Hep çalıştı.
Böyle dan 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 her şeyin farkındalar ve söylüyorlar. Sen herhalde onlarla beraber bayağı her şeye ayık vaziyettesin.
Fazla farkındalar da o benim çok hoşuma <laughs> gitmiyor. Anne olarak bakınca. Sen diyorum çok konuşuyorsun, senin dilini keseceğim. <laughs>